Ablacığım, iyi misin?
İyiyim ablacığım, sen beni merak etme. Kezban abla burada bana bakıyor. Sağ olsun her şeyi koşturuyor.
Allah razı olsun ondan. Vallahi burada da işler birikmiş. Ben de onları hallediyorum.
Tamam ablacığım, sen işine bak hadi.
Tamam canım.
Abla, Firdevs Hanım seni üzecek bir şey yapmıyor değil mi?
Yok yok. Ben geldiğimde o yoktu zaten. Memleketine gitmiş. Kardeşleriyle ortak bir arsası varmış. Onun için acil gitti.
İyi iyi. En azından teke düştüler. Firdevs Hanım yokken Gülsüm'ün hiç sesi çıkmaz.
Denizciğim, sen beni merak etme. Sen bir an önce iyileşmene bak, tamam?
Tamam ablacığım, çok öpüyorum seni.
Ben de seni çok öptüm canım.
Bakalım kimmiş bu Kadir? Kız da ne zevksiz böyle. Alo. Anneciğim. Duyuyor musun? Evet evet. Odadayım, araştırmadayım. Vallahi bilmiyorum ki anne. Görünürde hiçbir şey yok. Vallahi şimdi bir albüm buldum, ona bakıyorum. Hı hı. Ay. Yok anne yok. Hep Mirza abim fotoğraflarını kesmiş koymuş. Yanına da şiirler iliştirmiş. Bir görsen. Anne, bu kız Mirza abime yanık. Hem de öyle böyle değil. Ezelden. Hı hı. Tamam tamam. Dur ben araştırmalarıma devam edeceğim. Ay anne, dur dur. Leyla'nın çantasını gördüm. Anne, burada bir mektup var. İster misin Kadir bana mektup yazmış olsun? Tamam, dur bakıyorum. Anne! Babaanne Leyla'ya arsa vermiş. Hem de çok büyük. Ankara'nın en gelecek vadeden yerinde. Bu kız yine dört ayağının üstüne düştü ya. Ama görür.
Gülsüm, nereye kızım?
İşim var babaanneciğim, müsaadenizle.
Ne işiymiş o?
Özel bir işim var babaanne. Size sevgili gelininizle iyi oturmalar.
Allah Allah. Nereye gidiyor bu deli kız şimdi?
Anlamadım ki.
İnşallah saçma sapan bir şeyler karıştırmıyordur.
Yok yok. Gülsüm aslında çok iyi bir babaanne. Sadece hayattaki öncelikleri farklı o kadar. Onu da öyle kabul etmek lazım. Özünde çok iyi birisi.
Kişi karşısındakini kendi gibi bilirmiş. Ah. <laughs>
Evet anne, evet. Fırat'ın yanına gidiyorum. İşin aslını öğreneceğim. Hayır yani bu arazi bana verilenden daha büyük. Konumu da daha iyi yerde. Fırat gitsin babaanneyle konuşsun. Haklarını savunsun artık. Yok anne, kusura bakma. Kadir işini askıya aldım. Bu mesele benim için daha önemli. Neyim ben burada ya? Kül kedisi falan mı? Fırat artık gitsin, babaanneye karşı haklarını savunsun. Yeter canım ya. Peki anne, peki. Tamam. Hadi görüşürüz.
Krem geçtiğinde elin acıyacak. Yaraların nemli kalması gerekiyor. O yüzden bunu koydum cebine. Lütfen hemen sür. Diğer cebinde de gazlı bez var. Sararsın.
Abi. Adamlar birkaç saate döneriz dedi.
Tamam, güzel.
O elindekiler ne?
Hiç. Leyla koymuş. Elimdeki yara için.
Düşünceli kız vallahi.
Sana söylediklerimi neden yapmadın? Dosyalar nerede?
Hallettim abi, her şey tamam. Şirkettekiler tesisle ilgili araştırmaları derleyip topluyorlar. Biter bitmez de masanda.
Tamam, güzel.
Yalnız bir sorunumuz var.
Ne sorunu?
Geri dönüşüm tesisinin inşaatını yapmak için birinden izin almamız lazım.
Kimden? Babaannemden mi? Sen onu merak etme.
Hayır, Leyla'dan.
Leyla mı?
Evet, sanırım babaannem Leyla'ya düğün hediyesi olarak o arsayı seçmiş.
Tamam. Sen onu merak etme, ben halledeceğim.
Olur mu abi? Kızın arsası. Ya kabul etmezse?
Leyla benim karım. İzin vermek ne demek? Önce şu işler bir hallolsun. Yandaki arsayı biz satın alalım, tamam mı? Ben Leyla'yla sonra konuşurum zaten. Sen merak etme.
Belki başka bir planı vardır abicim.
Saçmalama Fırat. Ne planı? İş mi kuracak? Hem o bana sormadan bir şey yapmaz. Sen merak etme.
O kadar da emin olma Mirza abicim. Evet, anladım anneciğim. Ben senin yokluğunu aratır mıyım hiç anneciğim? Hı hı, anladım. Bir taşla iki kuş vuracağız yani. Hı hı, aynen aynen. Şimdi ben seni çaldırınca sen de emlakçıyı aratırsın. Hı hı, evet evet. Tamam anne. Tamamdır. Ben şimdi eve geçiyorum. Söylediğim gibi. Hı hı. Ben seni çaldırınca sen emlakçıyı aratıver. Tamamdır. Hadi öptüm. Bye. Seni kendi silahınla vuracağız Leyla'cığım. Yani vicdanınla.